Arnavutluk ise konumu itibariyle turizme yatkın bir ülke. Deniz turizminin yanı sıra dağ ve kültür turizmi de önemli bir potansiyele sahip. Zengin doğası ve dört yüz yetmiş altı kilometre sahil şeridiyle Arnavutluk son yıllarda Balkanlar turizminin yükselen rotalarından.
Adriyatik kıyısındaki Arnavutluk, Balkanların en çok turist ağırlayan ülkelerinden biri. Özellikle kıyı şehirleri dünyanın dört bir yanından gelen turistleri ağırlıyor. Temiz doğası ve tertemiz koylarıyla Durres, Saranda, Samil, Vlora gibi şehirler yaz sezonu boyunca yabancı turistlerle dolup taşıyor.
I came from Orange County, California, and I arrived to Tirana today, but I was in Saranda about four, three days, three ago, three days ago, and I arrived today.
Ben Kaliforniya'dan geldim. Balkanlara gelmişken burayı da görmek istedim. Arnavutluk'un güneyi gerçekten inanılmaz güzellikte ve doğal güzellikleri şaşırtıcı derecede etkileyici.
And so far, Albania is pretty.
dört yüz yetmiş altı kilometre kıyıya sahip ülkede deniz turizminin yanı sıra doğa ve kültür turizmi de çok yaygın. Çok sayıda imparatorluğa ev sahipliği yapmış olmasıyla Arnavutluk, tarihsel ve kültürel zenginliğiyle de turistler için ilgi çekici. İki katlı taş evleri, mimarisi ve barındırdığı eserleriyle Osmanlı'nın Balkanlara mirası Cirokastra'da önemli kültür rotaları arasında. Osmanlı döneminde Ergiri adıyla anılan şehir, halen o dönemde edindiği mimari çizgileri saklıyor. Cirokastra'nın yanı sıra Elbasan, İşkodra, Berat gibi Osmanlı mirası eserlerle bezeli şehirlerin dışında başkent Tiran'da tarihiyle öne çıkıyor.
Başta başkent Tiran olmak üzere Arnavutluğun birçok şehrine turistler gelmekte. Başkent Tiran'ın meydanında bulunan Saat Kulesi ve Ethem Bey Camii de turistlerin ilgisini en çok çeken Osmanlı eserleri arasında yer alıyor.
bin sekiz yüz on dokuzda Ethem Bey tarafından inşa edilen cami ve saat kulesi diktatör Enver Hoca döneminde birçok yara aldı. Ancak halen orijinalliğini koruyan nadir eserler arasında yerini koruyor. Tiran'da yaşayan Müslümanlar için büyük öneme sahip Ethem Bey Camii, Arnavutluğa gelen turistlerin mutlaka uğradıkları eserlerin başında geliyor.
I came from Brazil and I loved the mosque.
Ben Brezilya'dan geldim.
It was a lovely experience.
Camiyi çok beğendim. Benim için değişik bir deneyim oldu.
This is the first time I, I am inside of a mosque.
Hayatımda ilk defa bir camiye girdim. Arnavutluk gezilmesi gereken bir yer ve ülkenin kalkındığını görüyorum. Her yerde çalışmalar mevcut. Bu turizm açısından çok önemli.
It's an interesting country.
Ülkede komünist dönemden kalma yapılar da oldukça ilgi çekiyor. Bu topraklarda altı yüz bine yakın sığınak olduğu tahmin ediliyor. Enver Hoca'nın ünlü sığınakları turistler tarafından sıkça ziyaret ediliyor. Dünya turizminde Arnavutluğun daha çok tanınması için ülkede turizm sektörünü desteklemek amaçlı projeler geliştiriliyor. İstatistiklere göre Arnavutluğa gelen ziyaretçi sayısı her yıl artıyor.